Selam acılar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Uğur Hoca. Üçgende alanın son ders videosunu çekiyoruz. Bundan sonra yeni nesil soru çözümü yapacağız. Yaklaşık 20 sorudan oluşacak tahminimce. Sinüs alan formülüyle son ders videomuza başlayalım. İki kenarı ve arasındaki açının sinüsü verilen üçgende alanı şöyle bulacağız. Ne yapacakmışım? Kenarların çarpımı bölü 2 çarpı sinüs alfa. Kenarları çarpacağız. 2'ye böleceğiz ve sin alfa ile çarpacağız. Bana verilen üçgene bakıyorum. Bu üçgende sinüs değerini bulmamı istenmiş ve üçgenin kenarları verilmiş. Buradaki açı lazım bana. O yüzden açıyı işaretledim ve alfa dedim. İç tersten alfa nereye taşındı? Dik üçgenin iç kısmına taşındı. Buradan sin alfayı bulacaksak ne yapıyorduk? Karşı bölü hipotenüstü benim sin alfam. O zaman 2 bölü 2 kök 3. İkiler sadeleşirse sin alfa 1 bölü kök 3 olur. Peki alanım neydi? 1 bölü 2 çarpı 3 kök 3 çarpı 3 çarpı sin alfa, yani 1 bölü kök 3. Buradan kök 3'ler sadeleşti. Geriye ne kaldı? 3 çarpı 3 9 bölü 2. O da neymiş? 4,5 olan Edirne'ymiş. Geldik bir başka soruya daha. Bana burada ACB'nin eşit olduğunu, kime eşit olduğunu, DFC'ye eşit olduğundan bahsetmiş ve kenar uzunlukları verilmiş. X kaçtır demiş. Verilen eşitlikte şu açı iki üçgen için aynı. Yani eşit açı. O zaman bu açıdan ilerleyerek neyi bulacağız? Sin alfadan alanı bulacağız. Buraya ben A desem, buraya B desem, alanlar eşit olacaksa, şu alanla bu alan eşit olacaksa o zaman burası da A olmak zorunda. Artık o zaman ACB üçgeninde sin alfa kuralını uygulayalım. Alan ACB neymiş? 1 bölü 2 çarpı x artı 3 çarpı 4 çarpı sin alfa. Şimdi geldik alan DFC'yi bulmaya. Bu sefer de 16. Önce 1 bölü 2 yazarım. 16 çarpı 3 çarpı sin alfa. Alanlar eşitse oranlarsam oran 1'e eşit olacak. Şunla şunu oranladık 1. Sadeleşecekleri sadeleştirelim. Sin alfalar sadeleşti. 1 bölü 2'ler sadeleşti. 4'ler 16 sadeleşti. O zaman buradan yukarıda x artı 3, aşağıda da 4 çarpı 3'ten 12 kaldı. İçler dışlardan 12 eşittir x artı 3. 3'ü karşıya atarsak x değerimiz buradan 9, yani Denizli çıktı.
Geldik iç teğet çemberle ilgili alanla ilgili formüle. ABC üçgende iç teğet çemberin yarıçapı R. Alanı bulmak için de U'yu bulmak için de ne yapacağız? Verilen üçgenin çevresini 2'ye böleceğiz. Çevresi bölü 2 neyi veriyormuş? U'yu. Peki alanı nasıl buluyoruz? U çarpı neymiş? İç teğet çemberin yarıçapı. Şimdi hem formülü vermiş hem de neyi sormuş? Alanı sormuş. Bir üçgenin iç açılarının kesim noktası o üçgenin iç teğet çemberin merkezidir. Çevresi 2U, iç teğet çemberin yarıçapı R olan alanı A olmak üzere AUR arasında şöyle bir bağıntı var demiş. Önce U'yu bul, sonra R ile çarp kimi veriyormuş? Alanı. Bana demiş ki AC ile BC dik, AB 6, AC 8. I, ABC üçgenin iç teğet çemberin merkezi AO uzunluğu kaç birimdir diye belirtmiş. Baktım bu özel üçgen 6, 8, 10 üçgeni. Hemen U'yu bulmak için çevreyi buluyorum. Ne olacakmış? 10 artı 6 artı 8 bölü 2'den burası 24, 12 oldu. Doğru mu bulduk bakalım? 16, 24. Evet, benim U değerim kaçmış? 12. Peki alanı nasıl buluyorduk? U çarpı R'den, yani 12 çarpı R. Kime eşitmiş? Aynı zamanda dik üçgen olduğu için 6 çarpı 8 bölü 2. Buradan 12 tane R eşittir 24. R buradan kaç çıktı? 2 birim çıktı. Şimdi geldik AI uzunluğunu sormuş. Burası yarıçap değil, yarıçapım ahan da bu. Yani şu uzunluklarım yarıçap. R, R. İç teğet çemberin merkezi olduğu için burası açıortay. O zaman uzunluklarım hepsi R olacak. Açıortayı da yaptığımız yöntemi aynen burada da uygulayalım. Şuraya A desem burası da A olacak. Kollar yollar muhabbeti. O zaman 6 eksi A. Burası da 6 eksi A. Tamamı 10'du. 10'dan 6 eksi A'yı çıkarırsam 4 artı A olur. Bakın burası tamamı 8'di. A'yı çıkarmışım. O zaman burası aslında 8 eksi A'ydı. 8 eksi A ile 4 artı A birbirine eşit çıktı. A'yı karşıya attık. 4'ü karşıya attım. 4 eşittir kaç çıktı? 2 A çıktı. 2A çıktıysa bundan sonrası ne olacakmış? A buradan 2 birim çıktı. Biz yarıçapı da 2 bulmuştuk. O zaman burada ikizkenar dik üçgen çıktı. Şu uzunluğu sormuş. Pisagor yaparsak ya da ikizkenar dik üçgende bir kenarın kök 2 katı olacak. Benden istenen kısım yani 2 kök 2 benim cevabım olacak.
Kalemi değiştirdim hemen. ABC üçgeninde AD açıortaymış, DE ile BC dikmiş, DF ile de AB dikmiş. Bana DF BF'nin kaç, DF ile DE'nin 2 cm olduğunu, AB ile CE'nin kaç santimetre olduğunu, 18 cm olduğunu söylemiş. Hemen o kuralımızı uygulayalım. Şöyle uzattım. Şuralar madem iç teğet çemberin merkezi, o zaman açıortay olur. Açıortaylarımı şöyle bir çizeyim. Umarım düzgün çizeriz. O zaman kollar yollar muhabbetinden 2 2, şurası da 2 oldu. Şöyle dikmemi çizdim. Şuraya A desem şurası X oldu. O zaman bura A ise AF A ise şurası da A olur. BF X ise BE de X oldu. Buraya da başka bir harf verelim. Ne diyelim? B ise burası da B oldu. Bana neyi vermiş? Önce onu bakıyorum. AB uzunluğu yani A artı X, EC uzunluğu B kaçmış? 18'miş. Üçgenin çevresine bir bakıyorum. Çevresinde 2 tane A, 2 tane X, 2 tane B var. 2A çevre. Bu arada çevre diyecektik. Başka bir alt dedik. O'yu daha bulmak için erken. Ya da U eşitti hemen diyeyim çevre. 2A, 2B, sonra 2 tane X. Ben A artı B artı X'in kaç olduğunu biliyorum. 18. O zaman 18'in 2 katı 36. 36'yı 2'ye böldüm. Benim U değerim kaçmış? 18'miş. Buna göre diyor DE uzunluğum yani yarıçapım kaçmış? R de burada kaç birimmiş? 2 birim. Alanı sormuş. Alan ABC o zaman ne olacakmış? 18 çarpı 2'den 36 birim olacakmış. O da kim olur? Ceyhan olur. Açıortay ve iç teğet çemberin merkezi ve alan ilişkisi demiş. Burada yarıçaplar eşit olduğu için benim alanım ne olacakmış? Aslında kenarlarla orantılı olacak. Bana onu demeye çalışmış. Yani burası C ise burası C çarpı S. Burada oranımız ne olacakmış? Hep S birim olacakmış. Geldik. D, ABC üçgenin iç teğet çemberin merkezidir. Bana AB'yi 5 birim, AC'yi 12 birim vermiş. Buna göre BDC üçgenin alanı kaçtır demiş. Utanmayıp şöyle A ile D'yi birleştirelim. Madem iç teğet çemberin merkezi, o zaman burası 12K, burası 5K, 5, 12, 13 üçgen olduğu için burası da 13K oldu. Benden istenen kimmiş? 13K'lık kısımmış. Şeklin tamamının alanını bulalım önce. Alan kaçmış? Toplarsak aslında 13, 25, 30K olmalıymış.
Peki alanı bulabiliyor muyum? Evet, bulabiliyorum. 12 ile 5 çarpıp 2'ye böleceğiz. 12 çarpı 5 bölü 2'den sonuç kaç oldu? 30. 30K 30'a eşitse buradan K değerimiz kaç çıkar? 1. Peki benden kaçı istemiş? Taralı alan 13K idi. Yani 13 çarpı 1'den sonucumuz 13, yani Ceyhan yapar. Geldik I, ABC üçgenin iç açıortayların kesim noktası, yani iç teğet çemberin merkezi. Buna göre S1, S2, S3 bulundukları bölgeler alanlarıymış. AC 5 birim, AB 7 birim, BC 8 birim. Buna göre S1 ile S2'nin toplamının S2 3'e bölümü demiş. Ne dedik? İç teğet çemberin merkezi o zaman kenarlarıyla orantılı olacak. Buradan S2 dediğimiz kenarı kimmiş? 5. O zaman 5 tane K. S1 buradan kenarı kim? 7. O zaman 7 tane K. S3 de 8 olduğu için 8 tane K. O zaman yerlerine yazıyorum. S1 ile S2 yani 5K ile 7K'yı topla 8K'ya böl demiş. Doğru yaptık sanırım. Evet, 7, 12 tamam. 12K bölü 8K. Her iki tarafı 4K ile sadeleştirirsem 3 bölü 2 yani Denizli cevabımız olur. Geldik şekildeki üçgen iç teğet çemberin merkezi K'dır demiş. Tamam, buna göre demiş AB 6 aynı tarz soru. Şöyle uzatırsak aynı tarza döndüğünü hemen görmüş olacağız. Burası 6K, burası 8K, burası da 12K. Bana AKB'yi sormuş. AKB kaçmış? 6K. Tamamı kaç peki? 20, 26. O zaman doğru mu topladım? Önce ona bakayım. 20, 26. Bana kimi sormuş? AKB ile şurayı sormuş. AKBC üçgenin alanını. Tamam. AKB kaçmış? 6K'ymış. Bana verilen dörtgenin alanı kaçmış peki toplarsak? 20K'ymış. 3K ile sadeleştirirsek o zaman pardon 2K ile sadeleştirirsek cevabımız 3 bölü 10 yani Denizli olur. Peki iç teğet çemberin merkezi dik üçgende nasıl bir değişiklik sağlıyor? Burası R ise çevresini bulmaya gerek yok. Burada M ile N'nin çarpımı direkt bize neyi verecekmiş? ABC üçgeninin alanını verecek. Soruya baktım. ABC üçgeni iç teğet çemberin merkezi verilmiş. Kimin? E noktasının iki tane açıortay birleşmiş. Utanmayıp diğerini de ben çizersem açıortay merkezi olduğunu anlayacağız. Tamam. Bana neyi vermiş? DF'yi 6 vermiş. Buna göre alan ABC kaçtır diye belirtmiş. Şuradaki dikliği göstererek aslında burada iç teğet çemberinin merkezinin burası olduğunu bana söylemiş. Şöyle çember çizebilirsem bir adım geri geleyim. Şöyle çizdim.
Evet. Şöyle taşısaydık güzel olacaktı ama taşıyamadık. Aha da Kur'an'ıma yaptım. Evet, gördüğünüz gibi burası neymiş? R'ymiş. O zaman şuraya A, şuraya B dersem bakın B, D, C'de diklikten diklik inmiş. Yani Öklit uygula demiş. 6'nın karesi 36. Kime eşitmiş? A çarpı B'ye. Zaten bana ABC üçgenin alanı da şu değil miydi? ABC üçgeninin alanı iç teğet çemberinin merkezi ve dikliği kullanırsak A çarpı B'ydi. O zaman sonucumuz aslında 36 birimmiş. Geldik çevrel çemberin merkezi ve alan ilişkisine. Neymiş burada? Kenarlarının çarpımının 4R yani çevrel çemberin merkezine bölersek bize neyi verirmiş? Alanı verirmiş. Bakın A, B ve C'yi çarpmış. Çevrel çemberinin yarıçapının 4 katına böldüğümüzde alanı veriyor. Burada ABC üçgenin çevrel çemberin yarıçapı R birim ve bu üçgenin kenarları A, B ve C birim olan ABC üçgenin alanını nasıl bulacağımızı formülü tekrardan göstermiş. Bana demiş ki 6'ya 6 yukarıda verilenlere göre demiş ABC üçgeninin çevrel çemberin merkezi kaçtır diye belirtmiş. İlk başta alanı bulalım. İkizkenar üçgeni kullanarak yukarıdan aşağı bir dikme indirdim. Burası 2 kök 3, 2 kök 5, 2 kök 5. Pisagor yaparsak şuraya h yüksekliği için h kare artı 2 kök 5'in karesi kime eşitmiş? 6'nın karesine. H kare artı 2 kök 5'in karesi 20. 6'nın karesi 36. Karşıya atsam h kare buradan kaç oldu? 16. H da buradan kaç çıkar? 4 birim çıkar. Tamam, o zaman benim ABC üçgenimin alanı ne yapacağız? 4 çarpı 2, 4 kök 5'i çarpacağız. Şöyle bir adım geri geleyim. 4 çarpı 4 kök 5 bölü 2. Bu da ne yaptı? 8 kök 5 benim alanım oldu. Peki burada nasıl bulacaktık? Kenarların çarpımı 4 R'si ne alacaktık? O zaman 6 çarpı 6 çarpı 4 kök 5 bölü 4 tane R yani çevrel çemberin yarıçapı kime eşitmiş? 8 kök 5'e. Buradan kök 5'ler gider. Kök 5'leri sadeleştirdim. Sonra 4'leri sadeleştirdim. Artık 36 eşittir. Ne oldu? 8 tane R oldu. Büyük R yapalım. Ayıp olmasın. Her iki tarafı gelip bölersem 36'yı 8'e bölsem benim yarıçapım kaç olurmuş? 36 bölü 8'den 9 bölü 2. Yani 4,5 cevabımız olurmuş.
Şu kalemi değiştireyim. Bir ara şu kalemin kalınlığını ayarlamam lazım. Geldik alan formülü ile ilgili kullanacağımız, genelde pek çıkmayan ama çok nadir göreceğiniz alan formüllerinden bir tanesine. Burada herhangi bir tanesini tuttunuz kenar olarak. N çarpı 1 atlayarak gidiyoruz. Y çarpı 1 atlayarak gidiyoruz. Z. Daha sonra artı Z çarpı M çarpı X. Ondan sonra ne yapacakmışız? ABC'nin çarpımına bölecekmişiz. Bakın kimmiş? X çarpı Z çarpı başka ne varmış? M. Sonra Y çarpı T çarpı M. Birer atlayarak gideceğimizi unutmuyoruz. Geldim soruya bakıyorum. Bana KLM'nin alanının ABC'nin alanına oranını sormuş. O zaman 2 çarpı 5 çarpı 2. Yazıyorum. 5 çarpı 2 çarpı 2. Daha sonra artı 1 çarpı 4 çarpı 3. 1 çarpı 4 çarpı 3 bölü kim olacakmış? 6 çarpı 5 çarpı kim oldu? 6. Bu neyi veriyor bana? Alan KLM bölü alan ABC'yi veriyor. O zaman düzenlersem yukarısı kaç yaptı? 20, 12, 32 yaptı. Aşağısı 6 çarpı 5 çarpı 6 çarpmayalım. Burada alan KLM'yi de bir kere daha yazayım. Bir daha yazmayacağım. A, B, C. Tamam. 6 ile kimi sadeleştirebiliriz? Sadeleşecek bir değer var mı diye bakıyorum. Şu an sadeleşecek. 2 ile sadeleştirebilirim. Şöyle kalemi kırmızı alayım. 2 ile sadeleştirdim. Burada 16 kaldı. Burada 3. 2 ile sadeleştirdim. Burada 8 kaldı. 3. O zaman benim artık oranım ne oldu? 8 bölü 3 çarpı 3 9 çarpı 5 45. O zaman bizim üçgenimizin alanları oranı ne olacakmış? 8 bölü 45 yani Denizli olacak. Geldim yine aynı tarz bu soru. Bu sefer de alanların uzunluklarını değil de oranlarını vermiş. Buradan o zaman ilk başta BD DA'nın kaç katıymış? 3 katı. DA'ya ben A dersem o zaman BD 3A olur. Buralara x, x dedik. AF'ye ne demiş? AF'ye ben FC'ye ben Y dersem AF bu sefer ne oldu? 2Y oldu. Bana da kimi sormuş? Alan DF'yi sormuş. O zaman hele hemen kimi yapacağız? Alan DEF bölü alan ABC. Tepelerine de üçgenleri yapıştırıp hemen işlemimizi yapalım. O zaman 2'ye 3A, 2'ye çarpı 3A sonra x. Geriye kalan A, X, Y. A çarpı X çarpı Y. Bölü 4 tane A. Sonra kaçmış? Buradan düzenlersek kim yapar? 2 tane X. Sonra 3 tane Y. Buradan alan ne oldu? Alan D, E, F. Zaten alan ABC'yi vermişti 48. Şuradaki işlemi yapmamız gerekecek. Burası ne yaptı? 6 tane X çarpı Y çarpı A. X çarpı Y çarpı A. Bir tane daha A çarpı X çarpı Y var. Zaten aynı şey. Burası ne oldu? 24 tane A çarpı X çarpı Y. Yukarısı 7 tane ne yaptı? A çarpı X çarpı Y. Aşağısı 24 tane A çarpı X çarpı Y yaptı. Kimmiş? Alan D, E, F bölü 48. Sadeleştirmelerimizi yapak. AXY gitti, AXY gitti. 24'te de 48 sadeleştirdim. 2. Sonra içler dışlar yaptım. Alan DEF kaç çıktı? 2 çarpı 7'den 14 birim olan Edirne çıktı. Geldik son kuralımız olan Heron alan formülü kuralına. Burada gene ABC üçgeninin çevresini ikiye bölüp U'yu bulacağız. Bu sefer de kök içerisinde U çarpı U eksi A, U eksi B, U eksi C. Yani bulduğumuz U'dan ne yapacakmışız? Her bir kenarı tek tek çıkartıp kök içerisinde çarpacağız. Geldik bakıyorum ABC üçgensel bölgesinin Heron kuralının formülünü vermiş. Buna göre demiş üçgensel bölgenin alanı kaçtır? Önce U'yu bulalım. Ne yapacağız? 13, 14, 15. Toplarsak 27, 15'i de üzerine ekledim. 42. 42 bölü 2'den sonuç 21. Yani benim U kuralım 21'miş. Bana alanı sormuş. Alan A diyerek yazalım. Kök içerisinde 21 çarpı 21'den kimi çıkaracağım? 13'ü. Bir kere şöyle gösterelim. Sonra 21'den 14'ü. Sonra 21'den 15'i. Şu 15 pek gözükmedi. Şöyle 15 diye. İçinizden şöyle dediğini biliyorum. Sanki her şeyi düzgün yazdın da bir orası kaldı der gibi. 21. 21'den 13 çıkarsa 8. 21'den 14 çıkarsa 7. 21'den 15 çıkarsa 6. Evet, şimdi dışarıya çıkartalım. 21'in çarpanları kimler? Onu da yazayım. Kırmızı kalemi aldım. Şurası 3 çarpı 7. 7'ler dışarı çıktı. Sonra şuraya baktım. Burası kaç yaptı?
Şurası da 3 çarpı 2 idi. 3'ler dışarı çıktı. 2 çarpı 8 16, 4 diye dışarı çıktı. O zaman 3 çarpı 7 çarpı 8 84 bizim cevabımız olur. Geldim yine aynı tarz bir soru. Kenar uzunlukları ABC birim olan bir üçgende Heron kuralını vermiş. Buna göre demiş ki yeşil bölgenin alanı kaçtır diye belirtmiş. Heron kuralını nerede uygulayacağız? ABC üçgeninde uygulayıp sonra tabanlara göre oranları bulacağız. İlk başta geldim U'yu bulayım. Burası kaç yaptı? 5, 7, 6'yı topladım. Ne ABC üçgeninin çevresini sonra 2'ye böldüm. Burası 18, 2'ye bölersem 9. Peki ABC üçgen alanı ne yapar? Onu bulalım hemen. 9 çarpı 9'dan 5'i çıkardım. 4. Sonra 9'dan 6'yı çıkardım. 3. Sonra 9'dan 7'yi çıkardım. 2. Burası ne yaptı ona bakıyorum. 9 dışarıya 3 diye çıktı. 4 dışarıya 2 diye çıktı. İçeride kim kaldı? 6 kaldı. O zaman bizim alanımız neymiş? 6 kök 6. Şu parçanın alanı 6 kök 6'ymış. 6 parçaya 6 kök 6 ise 2 parçaya ne olacak? 2 kök 6. Yani bizim cevabımız Edirne yapacak. Evet. G noktası ABC üçgenin ağırlık merkeziymiş. AG 4 birim, CG 2 kök 5 birim, BG de 6 birim. Yukarıda verilenlere göre ABC üçgen alanı kaç birimdir demiş. Burada mecbur bir tane kenar ortayımızı uzatıp işlem yapacağız. Şunu şöyle uzattım. İki eşit parça. Neydi? 2K'ya K diye buyurdu. Burası 3. Şuralara A, A dedim. Şuradaki değeri bulmam gerekecek. O zaman şöyle yapıyorum hemen. Neydi kenar ortay formülümü kullanırsam? 2 tane 3'ün karesi. Sonra 4'ün karesine. 2 kök 5'in karesine. Eksi indirilen kenar ortayın tabanının karesinin yarısına. O zaman 2a'nın karesi 4a kare bölü 2. Burası kaç yaptı? 18. Burası 16. Burası 20. Eksi 2a kare. Burası kaç yapar? 36. 36'yı karşıya atsam eksi 18. Eksi 2 tane a kare. Eksilerle sadeleştirirsem a kare buradan 9. A da buradan kaç çıkar? 3. Geldim o zaman şurayı şöyle bir temizleyip ne yaptığımızı görelim. Silgiyi alsam çok güzel olacak. Sildim, evet. Şekli biraz küçük yapmışım aktarırken.
Özür dileyerekten şu an vaktinizi harcıyorum biliyorum. Şimdi geldim kırmızıyı aldım. Hatta şu parçayı şöyle uzatayım. Tamam. Şu parça 3 birim. Buraya AA demiştik. A'yı kaç bulduk? 3, 3. Bu size bir şeyi hatırlatıyor mu? Muhteşem üçlü. Güzel. Muhteşem üçlümüz burası. O zaman burası dik oldu. Şu parçanın alanı şuraya A desek 3 parçaya bölüyordu. O zaman burası da A. O zaman benim ABC üçgenim, ABC üçgenimizin alanı ağırlık merkezi kuralına göre 3 tane A yapacak. Peki A'yı nasıl bulacağım? Bir tane A değerimiz kaçmış? 4 çarpı 2 kök 5 bölü 2. O da 4 kök 5. 3 tane A'ydı. O zaman yerine yazarsam 3 çarpı 4 kök 5. Burası da ne yaptı? 12 kök 5. O zaman cevabımız da Edirne yapmış oldu. Evet, bu da son sorumuzdu acılar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın. Bundan sonra alanla ilgili yeni nesil sınava yönelik bir tane soru çözümümüz olacak. Kendinize iyi bakın.